Asgari ücretlilerin geçim derdine düştüğü bu günlerde Bursa'dan kameralara ilginç bir sünnet düğünü yansıdı. Bir erkek çocuk sahibi olmak için tam on beş yıl bekleyen Bursa'nın tanınmış emlakçılarından İsmail Dengiz, oğlu Tahsin için üç gün üç gece sürecek sünnet düğünü düzenledi. Düğün için beş bin davetiye dağıtan Dengiz, Bursa'daki gazetelere de ilan verdi. Bursa'da iş adamı sünnet düğünü için kiraladığı Kayapa Belde Stadı'na limuzinle getirdiği oğlunu helikopterle gezdirdi. İş adamının oğlunun düğünü için farklı bir planı da var.
Rahmetli babamızın ismini taşıyor Tahsin Dengiz. Evlenme düğününde inşallah P on altı ile gezeceğiz efendim. P on altı.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Allah Cenab-ı Allah her
Cuma günü mevlid okutulmasıyla başlayan düğünde ünlü isimler de sahne aldı.
Sevmek karanlığın sonudur, neşe huzur doludur. Sevmek Tanrımız.
Şarkıcı Hüner Coşkuner ve Mine Koşan söylediği şarkılarla davetlileri coşturdu.
Basmalarda üzüm,
Çapkınlıkta gözüm.
biraz daha bir sen.
Coşkuner'le davetliler karşılıklı çifte telli oynarken İsmail Dengiz'in havalara saçtığı paraları oğlunun toplaması dikkat çekti. Havai fişek gösterisinin de yapıldığı konserin ardından sahne alması beklenen Asena yerine karşılarında başka bir dansözü bulan davetlilerse hayal kırıklığına uğradı. Tüm bu ihtişamlı sünnet düğününün gerçek nedeni ise İsmail Dengiz'in sözleriyle ortaya çıktı.
Ben de milletvekilliğine adayım efendim. Dolayısıyla parayı da ondan harcıyorum efendim.
Ya bugünden itibaren aday mısınız?
Aynen adayım efendim.
Hangi, Hangi parti efendim?
İçimde yaşıyorum efendim. Zamanı gelince konuşuruz efendim.